Bafra'da bir gün. Sıradan başlamadı. Bir fakülte kapısı açıldı, geçmişten gelen bir koku yayıldı havaya. Unun sesi, hamurun dokusu, bir lezzetin hafızası. Bugün burada sadece bir tarif yapılmadı. Bir kültür genç ellerle yeniden hayat buldu ve şimdi bu hikaye OMÜ'de başlıyor. Bugün ders yok, bugün mutfak var. Bafra 19 Mayıs Üniversitesi Turizm Fakültesi öğrencileri Zeynep Doğan'la birlikte Bafra'nın efsane lezzeti yöresel nokul için kolları sıvadı. Un havada uçuştu, hamurlar açıldı, bunu ben yapıyorum diyenler çoğaldı. Kimi ilk kez nokul yaptı, kimi tarifin püf noktasını kaptı, kimi de işin en güzel kısmına odaklandı, tatmaya. Salonda bol kahkaha, bol hareket, bol Bafra ruhu vardı. Bu sadece bir yemek değil, bu bir deneyim, bir kültür, birlikte üretmenin en lezzetli haliydi. Bugün burada öğrenciler öğrendi, gelenek yaşadı, nokul efsane oldu. Kısacası Bafra'da bugün lezzet, eğlence ve gençlik aynı tepside buluştu.